Düsseldorf'ta Türk ve Alman toplulukları, Together in Art, - Vereint in Kunst etkinliğinde buluştu.
Düsseldorf'ta bu hafta sonu, iş dünyası liderleri, sanatçılar, kanaat önderleri ve girişimciler, ATİAD ve Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu'nun işbirliğiyle düzenlenen Together in Art, - Vereint in Kunst etkinliğinde bir araya geldi. Avrupa Birliği İletişim Stratejisi tarafından desteklenen etkinlik, kültürler arası bir buluşma fırsatı sunarak genç Türk sanatçı Lal Batman'ın The Floor is Lava sergisine ev sahipliği yaptı. Sergi, Düsseldorf'un önemli sanat galerisi Anna Laudel Art Gallery'de görücüye çıktı. Etkinlikte Türk ve Alman iş dünyası temsilcileri, siyasi çevre liderleri, sanatçılar ve düşünce önderleri bir araya gelerek Türkiye'nin AB'ye tam üyelik hedefini tartıştı. Together in Art, - Vereint in Kunst etkinliği, her iki topluluğun birbirine olan kültürel katkılarını vurgulayarak Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliği konusundaki önemli adımları ele aldı. Düzenlenen buluşmada, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin her iki taraf için yaratacağı olumlu etkiler ve bu hedefe ulaşma sürecinde işbirliği olanakları da değerlendirildi. Katılımcılar, etkinlik kapsamında gerçekleştirilen sanat deneyimiyle birlikte, kültürel köprülerin kurulması ve güçlendirilmesine yönelik önemli adımlar attılar. Düsseldorf'taki bu özel etkinlik, Türk ve Alman topluluklarının iş dünyası liderlerini, sanatçıları ve düşünce önderlerini bir araya getirerek, kültürler arası anlayışın ve işbirliğinin güçlenmesine katkı sağladı.